Emir Burak çalan seli duymadı sanırım. Arabasını da buraya park etmiş. Şimdi bu paketi görünce ne yapacak acaba bakalım. Babası ona sürpriz bir hediye almış. Aa arabalarıyla oynuyormuş. Ne yapıyorsun anneciğim? Oynuyorum. Hadi oyna bakalım. Bak bak elin. de hala görmedi çocuklar. Burada sana sürpriz bir kutu var. Hadi açalım mı? Açalım. Baban sana çok güzel bir hediye almış. Acaba bir tane mi iki tane mi bilmiyorum. Açalım mı? Açalım. Aç bakalım hadi. Açıyorum. Sen de o tarafını. Vav wow, Emir Burak kaç tane hediye var burada. Sayalım mı? Bir, iki, üç, dört, Sanki altında bir şey daha var. Beş mi? Altı mı? Yedi mi? Hadi çıkaralım. Bu neymiş? Altında bir şey görünüyor. Altında tren seti var. Burada bir tane matchbox araba. Burada, matchbox. Burada matchbox araba. Burada da matchbox araba. Bu arabalar bir, iki, üç, dört, beş. Beşli matchbox arabalar. Bir tane karavan. Sonra bir tane de mini metal araçlar yazıyor üzerinde bu şekilde. Damperli kamyonu, forklifi, kepçesi ve bir tane de içinde helikopter var. Bu ne Emir Bura, Bu çok güzel. Bir tane tren seti. Başlayalım anneciğim. Matchbox arabalar. Matchbox arabalar. Aç bakalım anneciğim bu kutuyu. Neç açılıyor. Tamam. Beş tane içinde Oo. Oh. Aa bir tanesi burada kaldı. Çıkar bakalım. Sen onu çıkar koptarı. ben de bu arabalara bakayım tamam mı? Burada bir tane çekici mi bu Emre Buğra? Evet. Bu ne? Baksana. Şurada tüm. arabalar inecek galiba. Sonra böyle şu kahverengi şeyini toplayacağız. Ne <laughs> yapacağız? bir tane kargo arabası Bunu var. Bu kargo <laughs> arabasını ben şuraya koymak istiyorum. Wow, çok güzel oldu böyle. Sonra bir tane tamirci arabası. Bu ne anneciğim? Posta arabası. Posta var. arabası mı? Bakalım nasıl bir şey. Kutudan çıkmayan helikopter. Evet. Açalım şimdi tatlı. Tamam. Bu mini metal araçlarımızı açalım. Aç bakalım kutuyu anneciğim. Evet. Şöyle bunu da buraya koyalım. Karavan mı? Hı hmm, Çok evet. güzelmiş bu da. Baban ne güzel arabalar seçmiş de almış değil mi Emir Buğra? O da mı beşli? Yok dörtlüymüş. Bakın bir, iki, üç, dört. Hadi. Bir yapıştır şu yere. <laughs> Eskavatörden. Hop. Oh. Aa bu sefer hepsi çıktı. Bakalım. Bu bir damperli kamyon. Evet damperli evet. kamyon. Kum aracı değil mi Emir Burak? Evet. İnşaatlarda kullanırız. Aa çok güzel Kasası da hareket ediyormuş. Bu da forklift. Bu da forklift göster bakalım bize. Ha, yükleri buraya koyacağız. Sonra istediğimiz yere o yükleri bununla götürebiliriz değil mi? Çok güzelmiş. Bu da küçük bir. Öyle mi? Ben de kepçe diyecektim ya buna. Hmm, çok güzel bu da. Bir tane helikopter. Aa, pervanesi tek mi bunun? Hayır böyle. Aa, katlanabilen bir pervanesi varmış. Hadi bunu da uçuralım. <gülüyor> <gülüyor> <Benim uçurdum. gülüyor> Hangi arabamız olsun? Karavan. Karavan olsun. Hadi bakalım. Aç açıyor. bakalım. Burada bir tane daha Matchbox araba seti var ve tren setimiz var. Emir Burak şimdi yani karavanı şöyle, çıkarttı. Şöyle alalım. Koy bakalım kenara. Yapıştır yere. <laughs> karavan. Hadi arabasını da çıkart tatlım. Böyle burası açılmıyor herhalde. Öyle yani. mi? Daha önce biz bu arabanın grisini almıştık galiba değil mi? Baban da bu sefer sana yeşilini almış. Evet. Hadi, hadi arkasına takılabilir mi peki? Evet böyle. Arka böyle de şekil. çıkabiliyor. Hmm, tak bakalım bir sürelim. Ben şu treni alayım buradan. Sür bakayım. Hmm. Wow. Bak, yüksekte eşyaları evet. var. Eş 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 bu eş alabilirim. Evet eşyaları eş eş var. Çok güzel değil mi? Şimdi sırada şu matchbox arabalar olsun. Ben bunu alayım buradan. Evet. Süreyim. Çok komik evet. gidiyor. Evet anneciğim çok güzel. Dök bakalım buraya. Yapmıştır <laughs> yine. <laughs> Hadi bakalım. Burada bir tane. Sosisli arabası. Öyle mi? Üzerinde ne yazıyor biliyor musun? Sosisli. Arabası. Taco arabası yazıyor. Çok güzelmiş. Bu ne peki? Küçük bir kamyonet. Aa, üç tekerleği mi var? Dört tekerleği var ama üç tekerlek gibi. Bak buraya koymuşlar. Arka arkaya da iki tane koymuşlar. Üç tekerlekli gibi görünüyor. Bu da siyah araba. Siyah bir taksi. Peki bu ne? Turuncu, Turuncu araba. Bu da beyaz wow. araba. bunu çok beğendim Emir burada. çok güzelmiş. Evet babana arabası gibi. Anne. Evet anneciğim. Şimdi bu arabaları arkamızdaki şu <laughs> renkli yoldan kaydıralım ve en güçlü olan arabayı bulalım tamam mı şimdi en Hala. güçlü olan arabayı nasıl bulacağız biliyor musun Bilmiyorum. şurada bir alet var bize diyecek ki en güçlü araba şu ya da şu şunlardan birini gösterecek hadi topla bakalım bakalım bu araba yolumuzda 5 tane araba yarıştırabiliyoruz 1 2 3 4 5 hadi bakalım Beş tane araba aldın mı? Getir bakalım beş arabamızı. Hadi bakalım tatlım. Allah. Aa düştü mü? Olsun al bakalım. Beş arabamızı Bir, araba yolumuza. Sosisli arabası iki. Tamam. arabası siyah. Üçüncü evet. arabası, Peki bu arabalar arabası, bu yoldan gidebiliyor altısı. mu? Bilmiyoruz bineceğiz değil mi? Hadi bakalım nasıl yapacağız? Emir kara. Bunun ben burası Hı. şeyini açacağım, düğmesini açacağım. Hı. Şurada bir düğmesi olacaktı. Şunu şöyle açınca pili bitmemiştir inşallah. Bakalım. Hadi anneciğim. 3, 2, 1 deyince. Aa değil mi? Oradan da açılıyordu. Hadi lambaları yansın. Yandı. Yandı mı lambaları? Hadi bakalım. Başlar. Ne oldu Emir Burak? Bu arabalar kazanmadı ama. Bakalım. Ama turuncu araba bütün bariyerleri geçmiş. Baksana işte. Bence kazanan araba bu oldu. En güçlü araba bu Emir Bura Görüyor musun evet. anneciğim? O zaman ne yapalım biliyor musun? Buna basa basa geçmişler. Evet. Bence kazanamayan arabaları Diğer arabalarla yarıştıralım. Sonra da hangisi kazanacak görelim. Peki bizim bu aletimiz neden çalışmadı acaba Emir Burak? Ben açamadım mı ki acaba? <laughs> böyle <bir> açılıyormuş ya. Şuradaki <laughs> postaları O zaman ne yapalım biliyor musun Emir Bora? Bunları tekrar yarıştıralım o zaman. Sayılmaz böyle. Hadi evet, al sayılmaz. bakalım. Aynı Hayır. arabaları tekrar yarıştırıyoruz. Al bakalım anneciğim bu araba yolu nasıl çalışıyor tatlı? Bu düğmeye basıyorsun e, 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 böyle. Yeşil düğmeye basıyoruz. Ondan sonra, sonra, da çalışıyor. çalışıyor. Aa trafik işaretleri çıkıyor Renkli. Sonra da. Hadi, hadi beş numaralı araba kazanmış Emir Burak. Bakın hangisiymiş. Hangisi beş numaralı araba şimdi? Ben bilemedim. Hangisi beş numaralı anneciğim? Bak burada beş yazıyor. Evet beş ama. Ha, o zaman şu oluyor. Turuncu araba gene işte. Bak. Evet. mü? Bu mi? en ya. oldu. Bu en güçlü araba oldu o zaman. Tamam mı anneciğim? Beş arabayı yarıştırdık. Bakalım bu arabalardan hangilerini alsak anneciğim? Al bakalım. Bunu alacağım. Evet. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Tamam. Ben Beş tane oldu mu? Evet. Hadi o zaman getir bakalım. Bu arabalardan... Ben, Abi ben, ben, bir tanesi üçte emin Tamam. Bu arabalardan hangisi en güçlüymüş bakalım. Birinci turda bu turuncu araba galip geldi. Peki ikinci turda hangi araba galip gelecek? Yerleştir bakalım tatlım. Evet oyun başlasın bakalım. Hadi bas bakalım düğmenize. Evet. Evet. Hepiniz. araba kazanamadı. Demir Buğra baksana. Bu arabaların galibi yok. O zaman ne yapıyoruz? Tekrar yarıştırıyoruz. Evet. Hadi bakalım. Evet. Toplayalım arabalarımızı. Al bakalım anneciğim Şuraları, sen de onları. Ben sana bunları vereyim. Al bakalım. Hadi git yerleştir bakalım yerine tatlım. Bu sefer acaba alacak mı? Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Bakalım hangisi kazanacak? Görelim. Emir Burak yerleştirdin mi anneciğim? Bir yeni yerleştirdim. Tamam bir tane mi kaldı? Koy bakalım onu da. Yoksa hadi bakalım. Başlatalım. Başlat bakalım. Hmm, ışıkları yanacaktı değil mi? Evet. Hadi bakalım yansın. Kırmızı, kırmızı, Yes. Evet. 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 Dört numaralı araba kazan Demir burada. Yani tamirci arabası kazandı. İşte bu. Evet dördüncü. Buradan dört numara arabanın numarasını da gördük ve aldık. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? En bunlar. Evet tamirci arabasıyla bu <laughs> turuncu arabayı yarıştırıyoruz. Al bakalım anneciğim. Ben bu arabaları toplayayım burada. Sen de o arabaları git oraya yerleştir. Tamam mı tatlım? Hadi bakalım. Tamam. Bir ve iki mi yaptın? Tamam. Hadi bakalım. Dur dur dur. dur. Bir saniye. Şuraları kapatmadım ben. Tamam. Hadi bakalım. Şimdi arabalarımızın galibi çıkacak. Let's Hadi bakalım. Hadi, hadi, hadi. Şuradan giriyoruz. Bakalım 3 numaralı araba kazandı. Görelim ee, bakalım. Yani 3 numaralı araba tamirci arabası işte bu Emir Bora. Demek ki birinci arabamız bu. En güçlü tamirci arabasıymış ya. Wow! Çok güzelmiş. On hediyemiz olan treni açalım. Aç bakalım tatlım trenimizi. Açılıyor. Rayları da var mı acaba içinde? Bir wow. bakalım. var. Oh, wow. Rayları da varmış. Trafik işaretleri var. Bak. İki tane bu bu var. var evet. Hadi bakalım. Çıkartalım. Küçük rayları da var. Evet. Büyük rayları da, var. Koyduğum. Kaç tane ray var ya böyle? Şöyle çıkartalım. Şey. Bunu da, da çıkar bakalım. Bu bir tane kurutlar var. Bil, bil. Bunu ben çıkartayım. Şu Bakalım. işaretler bunlar. Hmm. böyle işaretleri var bir Trafik lambası bile. Trafik lambası var. Sonra bir tane de böyle yuvarlak bir işaret Şu, varmış. Bu, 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 bir tane kömür vagonu var. Evet. Bir tane bir insan vagonu var. Evet İçen buraya insan yolcular oluyor. binebiliyor değil mi? Evet. Bu yolcular var. Çabukları o da. burada. Hmm, aa ışığı da var. Çok güzelmiş Emir Bura evet. bu. Hadi Emir Burak şöyle elimizi çıplatalım. Ne olsun biliyor musun? Tren rayları bir anda ne olacak? Hemen tren rayları ne olacak Emir Bura? Şey? Evet. Hadi bakalım. Bir, iki, iki üç. üç. Bakalım, tren raylarımız olmuş mu? Çok da güzel olmuş. Aynı göz gibi. Aynı göz gibi evet. Emir Bora nasıl parmağımızı böyle şıklattık da bu hale geldi? Acaba burası sihirli bir oda mı? Bence öyle. Değil. Öyle mi? Bence de öyle. Baksana ne kadar güzel olmuş bizim evet. trenlerimiz. Hadi bakalım. Önce sen bunu al bakalım. Ben de bunu getireyim sana. Sonra kömür vagonunu getireyim. Koydun mu? Aa burada bir tane trafik işaretimiz var. Şöyle bir yere koyalım. Sonra şuraya bir tane engel yolu koyalım. Arabalar buraya geçmesin. Çünkü burası tehlikeli olabilir arabalar evet. için. Yayalar için de çok tehlikelidir çünkü, değil mi? Evet. Bir tane burada ne vardı? Bir trafik işaretimiz var. Trafik işaretini de bu şekilde koyalım ki emir Burak. şöyle koyalım. Hem arabalar görsün hem insanlar yayalar görsün. Değil mi anneciğim? Sonra burada da bir trafik işaretimiz var. Onu da şöyle daha uzak bir yere koyalım. Burada da bir trafik işaretimiz var. Onu da buraya koyalım. Emir Brown'ları dizmiş. Aklıma ne geldi? Bu arabaları... Böyle ortasına koysak nasıl olur acaba? Güzel olmuş diyelim. Birinci arabamız neredeydi? En güçlü arabamız işte tamirci arabası. Tamirci arabasını da şuraya koyalım. Evet. En güçlü araba buydu değil mi? Forklift vardı. Sonra posta arabası. Helikopter. Bir tane helikopter buraya koyalım. Diğer helikopteri de buraya koyalım. Ben de koyayım senin Sen gibi. de koy bakalım. Birazını da buraya koy ama ya. Burada hiç araba kalmadı. Baksana. Araba kepçeyi koyayım. buraya koyalım mesela bak. Çok beğendim ben bu kepçeyi Emre Buğra. Çok güzelmiş. Kamyon evet. Kamyonlu. Aa arabamızın karavanı burada kalmış. <laughs> Sen takar mısın peki onu? Olur. Hadi anneciğim tak bakalım arabamızın karavanını. İşte bu kadar. Burada bir tane koyayım. çekici arabamız var. Hadi al bakalım anneciğim bunu da. Onu da oraya koyalım. Ama bak bunlar böyle şöyle düzgün bir şekilde dursun olur mu? Şöyle. Bak şöyle koysak nasıl olur? Güzel olur. işaretli devir bir şey. Olsun. Ben de düzeltirim. İşte oldu. Şunu şöyle koyalım. Tamam. Şimdi trenimizi hareket ettirmeye de sıra. Düzgün koyduk mu acaba bilmiyorum. Vav. Evet. Evet. Yaydan mı çıktı yoksa? Yani işte oldu. Tamam, ne diyor? Adam da bir Trafik işaretini <laughs> biraz uzağa koyarsak raylardan. anneciğim o zaman trenimiz çarpmaz değil mi? Çok güzel oldu ya. Çok beğendim Emir Burak. Çünkü... İşte böyle. Hediyelerimizi de açtık. Ne yaptık hem oyun oynadık hem hediyelerimizi açtık değil mi anneciğim? Çok güzel oldu. Seyretmesin ne kadar güzel eğlenceli ya. Yapayasam daha hızlı. Onu bile götürür. Nasıl götürecek bakayım? Yap bakalım. Nasıl yapacaksın? En güçlü arabamızı koyacaksın demek ki. E ne olacak öyle? Uçar varsa? Götürecek. Götürecek mi? Evet. Bakalım götürecek mi? Bu çok güçlü araba ya. Götürebilecek mi? Vay wow, Emir Burak nasıl götürüyor? Bu araba tiyeri gibi ya. Tren biraz zorlanıyor ama olsun. Aa yoldan çıkarttı. Ha? Gördün mü? Affet. <laughs> Başka koyalım bu sefer. Mesela hangisini koyalım? İkinci olan arabamızı koyalım. Şu turuncu arabayı koyalım Emir evet. Burak. Al bakayım anneciğim. Koy bakalım, bakalım. nasıl gideceğim size? Bunu yoldan çıkartacak mı? Yoksa götürecek mi? Bir bakalım. Koy bakalım hadi. Öyle gitsin şöyle. Gitsin bakalım. Bak bak. Gördün mü? Yoldan çıkardı. Sen çekil benim önümden diyor. Ben yoluma gideceğim yolcuları. Yerlerine götüreceğim diyor tren. Aa, aa, aa! ne oldu ya? <gülüyor> <gülüyor> vagonu kaldı. Evet. Kömür vagonu kaldı Emir Murat. Güzel takamamış mısın acaba? Tren dur. Dur, dur. tren dur. Dur tren zorlanma. Vallahi kızarım sana. <laughs> Emir Buğra'ya gidelim mi böyle? Değil mi Emir Buğra'ya? Şaşkın şaşkın gidiyor. Ya. Şaş, şaş ya. <laughs> evet taktın mı? Taktın bakalım. Çalıştır bakalım tatlım. Düğmesine basıyoruz ve yoldan çıkıyor ya bizim trenimiz. Neden böyle? <gülüyor> <gülüyor> Aa, ne oluyor ya? Bu böyle mi? Bu güzel. Evet güzeldi değil mi? Evet artık daha rahat gidiyor. Evet. Şöyle bir şey yapmak istiyorum ben. Küçücük Bak. araba koyarsın diyeyim. Onu mu koyacaksın? Evet. Ben de şu arabayı alacaktım Emir Burak. Ne yapacaktım biliyor musun? Bak şurada küçük bir araba treni oluşturacağım. Bu karavanı da alıp buraya koyalım. Ben de Bak şimdi evet. Burada küçük bir araba evet, treni yaptık. Evet Emir Burak. Şimdi bu arabalar yoldan karşı tarafa geçecekler. Fakat ne var? Trenimiz bir yerde durması gerekiyor ki bu arabalar geçsin. Yoksa kaza olur değil mi anneciğim? Evet. Ne yapıyoruz biliyor musun? Bunu yavaşça bu tarafa çekiyoruz. Çekiyoruz sonra burada yeşil ışık yanınca bu arabalar buradan karşıya geçebilirler. Biz durdu. Hadi bakalım. Yaptığımız küçük bir araba treni vardı. Hadi bakalım anneciğim. Raylardan getir ve araba garajımızda park edelim değil mi? Getir bakalım tatlım. Taku arabamızı. Sonra kara karavanımızı getir. Karavanımızın karavanı kaldı Emir Bora. Evet. <laughs> Karavan arabamızı süren karavanımız yolda kaldı. Tamam, jipi geçti fakat karavanı aldık. Aa, şurada arkada turuncu bir araba var, üç tekerlekli. Evet, arkada bir tane damperli kamyon. Sırayla Emir Bora getiriyor. Hadi bakalım. Trenimiz hareket edecek Emir Burak. Biraz acele edelim. Evet evet çabuk. Turuncu arabalarımızı aç. Da... Tamam. Bakalım arabalarımıza. Arabalarımızı park ettik. Trenimiz hareket etmek için hazırlanıyor. Trenimiz de hareket etti. İyi yolculuklar tren. Arabalarımızı da İyi park etmiştik. Evet Emir Burak. Burada oyunumuzun sonuna geldik. Hoşçakalın çocuklar. Hoşçakalın çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.